Değerli izleyiciler, merhabalar. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Rusya içerisindeki farklı halkları ele almaya devam ediyoruz. Ve bugün de Kalmukları, Kalmıklar da diyorum ben özellikle, Rusçası da Kalmık. Kalmukları ele alacağız. Kalmuklar aslında Moğol kökenli bir halktır. Moğolların Oyrat grubuna mensup olup özellikle 16. yüzyıldan itibaren doğudan batıya göç etmeye başlayıp bugün de Rusya içerisinde yaşamlarını devam ettiriyorlar. Adları ilginç. Dedik ki Moğol kökenli olduklarını söyledik ama adları yani Kalmuk ve Kalmık aslında Türkçe bir isimdir. Hatta Tatar Türkçesi olarak nitelendiriyorlar dilciler. Örneğin 18. yüzyılda Kalmuklar arasında kalan Bakunin ve onlarla ilgili çalışması da olan bir bilim adamı aslında ve farklı halkları araştıran kimse. Bakunin bu Kalmuk adının Türkçe bir kelime olduğunu söylüyor ve kalmaktan geldiğini söylüyor. Hangi anlamda kalmak da bir coğrafi olarak Moğolların Oyrat boyunun ana grubundan ayrılmış olmaları dolayısıyla, yani Cungarya'daki ana gruptan ayrılmış olmaları dolayısıyla kendilerine buradaki halklar Kalmuk adını vermişlerdir. Yani kalmak, geri kalmak veya onlardan ayrılmak anlamında. Dedik ki Oyrat kabileleri 16. ve 17. yüzyılda Cungarya'dan bugünkü işte Kazakistan topraklarına, yine bugünkü İdil-Ural coğrafyasına, Sibir'e, Hazar bölgesine doğru göç ediyorlar. Hatta bu coğrafyayı ve bu toprakları istila ediyorlar diyelim, ele geçiriyorlar. Neden Cungarya'yı bunlar terk etmek zorunda kalıyorlar? Aslında her zaman olduğu gibi hani doğudan batıya hep göçler oldu ya. Hunlar, hatta Hunlar öncesi ve işte Hunlar sonrasında devam eden farklı sebeplerden ötürü, ama galiba en önemli iki sebep vardı. Birincisi daha iyi otlaklar bulmak. İkincisi de bu coğrafyalarda yaşanan siyasi çekişmeler, siyasi kavgalar dolayısıyla birçok kez bugünkü Ötüken coğrafyasından ve daha da doğusundan batıya doğru Karadeniz'in kuzeyine birçok göçün yapıldığını biz biliyoruz. Aslında Moğolların bu coğrafyaya gelişi böyle büyük kitleler halinde diyelim ikinci bir geliş olarak adlandırabiliriz. Çünkü birincisi malum Cengiz oğullarının önemli bir seferi vardı. İkinci Kıpçak Seferi olarak adlandırdığımız bir sefer. Ve bu sefer neticesinde bilindiği üzere burada Altın Orda Devleti kurulmuştu. Ama ilginçtir ki bu Oyratların, bu Kalmukların bu coğrafyaya gelişi işte 16. 17. yüzyılda aslında Altın Orda'nın devamı olan mirasçı veya ardılı devletlerin devletleri açısından hiç de iyi bir gelişme değildi. Tabii bu devletler artık bir taraftan Türkleşmişti. İslamiyet'i kabul etmişti. Altın Orda'nın parçalanmasıyla işte çok sayıda hanlık ortaya çıkacak. Kazan, Astarhan, Kırım, işte daha doğuda Nogaylar, Kazaklar vesaire. Tabii Kalmukların bu coğrafyaya geldiğinde bu hanlıkların bir kısmı artık Ruslar tarafından ele geçirilmişti. Ama daha Nogaylar, Kazaklar bağımsız birer devlettiler ve bu Oyratların gelişi şüphesiz en çok onları olumsuz etkiledi. İşte Nogay ordasını ve Kazak cüzlerini. Çünkü bir taraftan bu Kalmuklar Nogay topraklarına yerleştiler ve açıkçası Nogayların daha da batıya, Kırım Hanlığı topraklarına, Nogayların bir kısmının tabii göç etmesine sebep oldular. Dolayısıyla Nogay devletinin yıkılışında önemli rol oynadılar. İkinci en büyük zararı ve belki de yine Nogaylar kadar ikinci en büyük zararı Kazaklara verdiler. Kazak cüzlerine. Nitekim hem Kazak devletinin zayıflamasına, Rus idaresine geçmelerine, yani Rusların burada yayılmalarında etkili bir rol oynadıklarını söyleyelim. Ve tabii ki bu bağlamda Kalmuk-Kazak münasebetlerindeki belki en önemli olay ve olaylardan biri 1723-1727 yıllarında gerçekleşiyor ve Aktaban Şubarındı adını taşıyor. Adeta neredeyse 100 bin kadar Kazak'ın bu savaşta veya bu süreçte öldürüldüğünü Kalmuklar tarafından biz biliyoruz ve Kazak cüzlerini çok zayıflattığını burada söyleyelim. Tabii aslında bir taraftan evet Nogaylarla ve Kazaklara Kalmukların önemli birer darbe vurması bir taraftan belki Rusların işine yaradı. Çünkü Rus yayılmacılığını kolaylaştırdı. Ama ilginç bir şekilde Rusların kendileri içinde aslında bir nevi bir sıkıntı oluşturduğunu söyleyelim. Ama buna rağmen Ruslar Kalmukların kendi topraklarından geçmelerine ve Kırım Hanlığı'na doğru sefer düzenlemelerine dahi karşı çıkmadıklarını da söyleyelim. Böyle bir siyasette izlediler. Belirttiğimiz gibi Nogay ordasına topraklarına yerleşiyorlar bu Kalmuklar. Adeta Terek'ten Samara'ya kadar, Don'dan Yayık'a kadar ki coğrafyaya yerleşecekler ve burada Rusya devleti, Rus devleti sınırları içerisinde ayrı bir hanlıkta kurulmuş olacak. Kalmuk Hanlığı. Kendi dillerinde yani Moğolca Hamg Hana Ulus adını verecekler. Yani 1633 yılından itibaren bu hanlığın, böyle bir hanlığın kurulduğunu söyleyebiliriz. Ne zamana kadar bu Kalmuk Hanlığı varlığını devam ettirecek? 1771 yılına kadar. Tabi bu tarihte 2. Katerina iktidardaydı. Katerina Kalmukların bu statüsüne son verecek ama şunu söyleyelim. Bu Kalmuklar bir hanlık olarak Rusya devleti sınırları içerisindeyken aktif olarak Rus-Osmanlı savaşlarına da katılıyorlar. Rus-İran, Rus-İsveç, özellikle Rus-Kırım savaşlarına Rusya tarafında doğal olarak katıldıklarını söyleyelim ama 2. Katerina 1771 yılında bu Kalmukların hanlığının statüsünü kaldırmış oluyor ve Kalmukların bir kısmı tabi Cungarya'ya geri göç ediyor. Bir kısmı burada yaşamaya devam ediyor ama geri önemli bir kısmının geri döndüğünü de tabi söyleyelim. Bu süreçte etnik süreçler de tamamlanıyor tabi, yani Kalmuklar 16. yüzyıldan itibaren doğudan batıya doğru gelmeye başlamış ve burada karşılaştıkları ister Nogaylarla ister Kafkasya'daki bazı halklarla, kısmen de Ruslarla da karışmaya da başladılar. Dolayısıyla o Kalmık halkı hep söylüyoruz bugün de burada varlığını devam ettiriyor ama 16. yüzyıldan itibaren o geldikleri Kalmuklarla günümüzdeki Kalmuklar aynı değil. Bunu belirtelim. Her ne kadar kendi dinlerini, kendi dillerini devam ettirseler de ki şunu da söyleyelim, Kalmuklar Budisttirler. Bugün de bu dine mensuptular. Onu da söyleyelim. Ve tabi yine belki belirtilmesi gereken önemli hususlardan biri, bugün de bu yapıyı devam ettiriyorlar aslında, boy yapılandırması. Yani Kalmuk diyoruz ama tek bir boy değil. O zaman da günümüzde de boylara, çeşitli boylardan oluşuyorlardı. Mesela Torgutlar vardı, Derbetler vardı, Hoşutlar var ve ilginç bir şekilde ilk ikisi işte Torgutlarla Derbetlerin adı aslında daha 1240 yılında tamamlanan Moğolların gizli tarihinde de bu iki boyun adının geçtiğini biz biliyoruz. Dolayısıyla bu boy yapılandırması bugün de önemli. Bugün de varlığını sürdürüyor. Aynen aslında Türkistan coğrafyasında olduğu gibi.
Biraz nüfusları ile ilgili bilgi verecek olursak 1900'lü yıllarda yaklaşık 200 bin idi nüfusları ama özellikle 1921, 1922, 1932 ve 1933 yıllarında İdil-Ural coğrafyasında gerçekleşen açlıktan tabii Kalmuklar da çok olumsuz etkilenecekler. Malum o zaman da bugün de bunlar tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Dolayısıyla buradaki kıtlıktan en fazla etkilenen halklardan biri. Aynen Tatarlar gibi, Çuvaşlar gibi yine Ukrayna toprakları ve Kazakistan toprakları için de aynı şeyi söylememiz mümkün. Dolayısıyla bu iki açlık olayı 1921 ve 1932 yıllar arasındaki Kalmuklara büyük bir darbe vurduğunu veya mesela İkinci Dünya Savaşı öncesi Kalmukların nüfusu yaklaşık 130 bin iken İkinci Dünya Savaşı sonrasında adeta neredeyse iki kat azaldığını görüyoruz. Bunun da sebebi tabii hem savaş sırasında önemli bir nüfus kaybı, aynen diğer etnik gruplar gibi, ama aynı zamanda savaş sonrasında Kalmukların savaş sırasında Almanlarla işbirliği yapmakla suçlanarak bir kısmı idam ediliyor, bir kısmı yerinden ediliyor ve sürgün edilmiş oluyor. Yine diğer halklar içinde benzer olaylar maalesef yaşanmıştır ve Kalmuklar da bu bağlamda bir istisna teşkil etmediklerini biz görüyoruz. 1991 yılında Sovyetler Birliği yıkıldığında tabii Kalmuk Cumhuriyeti olarak varlığını devam ettirdi. Bugün de Rusya Federasyonu'nu oluşturan cumhuriyetlerden biridir Kalmuk Cumhuriyeti. Başkentleri Elista, söylediğim gibi dinleri Budist olup ve yine aynen eskiden olduğu gibi tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Tabi Rusya'da Kalmuklarla akraba bir başka halk var. O da Buryatlar ama Buryatları biz ayrı bir program çerçevesinde yine çok kısa olmak üzere Rusya, bugünkü Rusya topraklarında nasıl yer almış oldular, ne tür süreçler geçirdiler, onu başka bir program çerçevesinde değerlendireceğiz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.